Bir kuş kolayca kanatlarını ve bir katip rahatça sayfelerini temizlediği gibi, bu tayyare-i arzın ve bu tuyur-u semaviyenin kanatları ve bu kitab-ı kainatın sayfeleri de öylece temizleniyor, güzelleşiyor ki, ahiretin hadsiz güzelliğini görmeyen ve imanla düşünmeyen insanlar, dünyanın bu temizliğine, bu güzelliğine aşık olurlar, prestij ederler. Risale-i Nur Külliyatı, Lem'alar, Müellifi Bediüzzaman Said Nursi.